Bugün sizlerle birlikte Enderman oluyoruz kardeşimin gibi ama biz ışınlanabilen bir Enderman'iz. Böyle ışınlanacağız.
Evet ama ben senin evinin üst katına ışınlandım.
<gasps> Ne yapıyorsun?
Evinin...
Geliyorum ya üst kata.
Ya ben nerede buldum? 8 tane pastam var.
Ben ışınlanabiliyorum, unuttun mu?
Nasıl? Birisini ben yiyeceğim, birisini de sen yiyeceksin.
Ali neden buraya koydun? Gidip yukarıdaki yere koysaydın ya. Her neyse ben gidiyorum. Işınlanıyorum.
Ben de oraya koyayım.
Işınlandım. <gasps> Ali bir tane Ender canavarı yaptım. Git Ender canavarı, hepsini yok et. Dur. Ben senin abinim. Abine vurulmaz. Ya. Ben üst katı ışınlanıyorum. Bana ışınlanabilirsin. Ali istersen bana ışınlanabilirsin.
İksiri değiştim. Boş.
Şimdi bana ışınlan, tamam mı?
Nasıl ışınlanıyor? Ender port.
Yukarıdan da ışınlanabiliyorsun, biliyorsun değil mi? Komutla
Ya biraz daha. Ben yapacağım.
ışın... Hayır.
Biraz da ben yapacağım.
Kimin? Ay neden bana vuruyorsun? Burada
Çünkü oyun kastı diye yanlışlıkla kurabilirim.
Tamam ya, affettim.
Ha, ben pembe yatakta uyuyacağım değil mi?
Evet. Ben bundan biraz çiftlikçilik yapacağım.
Buraya bir tane zombi bile gelemez değil mi?
Gelirse şaşarım. Ha burada ağacımız büyümüş. Ağacı kessek ya.
Hiç düşündün mü onu?
Hayır hiç düşünmedim. Hadi alsana eşyalarını. Sen kesiyor musun? Tatlım ne tatlısın ya. Bak Ali elinde
Ne?
hiçbir şey tutmuyorum değil mi? Bak bak elimde hiçbir şey tutmuyorum değil mi? Bak ışınlandım.
Tamam.
Bak ışınlandım.
Bunu nereye koyalım?
Bye. Ali bak geliyorum. Bak geldim.
Bunu nereye koyalım?
Onu mu? Sandığa koy, sandığa.
İhtiyacımız olunca onu alacağım ben, tamam mı?
Tamam. Şuradaki yukarıdakilerini de kır, tamam mı?
Ay yaprakları kır. Ali yaprakları kır.
Aa.
Özür dilerim, affet beni.
Bakın ama şu şeyi büyütmeliyim.
Bak Ali, ışınlandım.
Ben aşağı düşeceğim. Aşağı düşeceğim.
Bak Ali bay bay.
Aşağı düşeceğim.
Işınlanamadım.
Baksana aşağı.
Ali bak bay bay.
Aşağı mı düşeceğim demek bay bay.
Yok yok düştüm ben. Düşmedim, ışınlandım bak.
Evet.
Merhaba. Bak.
Kardeş Enderman kaç.
Ben çok havalıyım değil mi? Elimde hiçbir şey tutmadan bak. Nasıl da ışınlanıyor. Bana bak.
Tamam.
Işınlandım bile.
Neredesin? Şu
Ali bak ışınlandım.
minik şeyi büyütmeliyiz.
Biraz büyütelim değil mi?
Evet, büyütmeliyiz. Büyütmemeliyiz değil, değil mi?
Evet büyüme. Bak kırılmaz bloklarla büyütüyorum.
Topraklardan mı büyütülür?
Evet bence de.
Arkana bak.
Ne oldu?
Arkanda bir tane şey var. Arkanda, arkanda.
Ne var?
Bak.
Ha. Düşmüştüm. Alamıyorum. Ali al şu odunu falan. Al tamam mı odunu?
Aa, bir şey vermeliyim sana.
Ben çok doluyum ya.
Şu şeyi sen.
Nerede? Dur özür dilerim. Sandığa basmaya çalışıyordum da. Olur mu bir şey?
Olmaz. Sonra ben alayım. Ha. Biz ondan bir şeyler de yapacağız. 4 tane.
<gasps> Hayır.
4 tane.
Neyse ışınlanabiliyorum. Bak sen ışınlandım. Ev mi yapıyorsun?
Burası bizim ama cam da falan gerek lazım.
Yani biz neden ev yapıyoruz ki? Burası ev değil.
O zaman neden yatak falan var?
Ali burası hayatta kalma yeri.
Ondan mı?
<gasps> Ali bu kırılmaz blok. Kırsam olur mu kırılmaz blok?
Ben şaka yapıyorum kesin.
Yok gerçekten kırılmışsın.
Ay şuraya, oraya yapışmıyor. O kırılmaz bile. Nasıl kırıyor onu?
Kır bir şey yap, kır yani. Al toprağı kır o zaman. Toprağı kır. Toprağı da mı kıramıyorsun?
Toprak yere düştü.
Ben aldım. Bana vurmayı deneme.
Tamam.
İstersen vur yani. Ben ışınlandım bile.
İstemezsen vurmayayım ama.
İstersen vur, bana ne? Bak ben ağacın tepesine ışınlandım. Ağaca bak, ağaca. Ağaca bak.
Bak.
Ağacın tepesinde emiş var.
Tamam ama ben
Sen arkamdaymışsın. Ay, ağacın tepesinde emiş var. <gasps> Kış.
Abi Sinan'a gelemiyor.
Ne?
Ah, düştün sen.
Biliyorum. Bile bile düştüm. Işınlanabiliyordum. Neden düşmek istedim ki? Her neyse, değil mi?
Evet.
Neyse.
Şu kırılmaz. Gelmesi geçip bunu kırar mısın?
Bir şey olmaz yani. Beni kandırmaya çalışıyorsun da olmadı.
Ben kandırmıyorum. Gerçekten.
Hemen şurada toprak. Bana vurursan tamam. Bana vurursan ve beni düşürmeyi becerirsen o zaman olur.
Tamam ilk önce çekil bir.
Tamam. Bye. Ali ben düşmemiştim ki bak. Ali merhaba, bak ben düşmedim ki bak.
Prehistorius. Ah.
Al seni bana ışını. Ben hiç ölmedim çünkü.
Prehistorius.
Ali özür dilerim.
Ya ben öleceğim. Pasta bende var ama pasta yemeliyim.
Ben Ali ışınlandım tamam, bak ışınlandım. Ama bak ben ışınlandım Ali.
Ben Sinan'la ışınlanacağım.
Hayır hayır, bu manyak adam mı ya? Bu manyak adam her şeyi bozuyor.
Hayır.
Ben gidip buraya ışınlanıyorum güzel güzel. Öl.
Manyak zombi. Manyak zombi.
Öl öl. Hayır. Öl öl öl. Düşmeyeceğim. Hayır hayır Ali gel çabuk.
Tamam. Abi tamam.
Hayır hayır. Ali. Öldüm.
Ha.
Işınlan tekrar. Bu da bana koştu. <gasps> Özür dilerim. Onu öldürdüm ama.
Ama o şey bana saldırıyordu, bir de yere düşürdü.
Hayır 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 hayır.
Bak bak var ama.
Olsun, ben yine de bakmanı istedim. Sen uyuyor musun?
Evet, çünkü gece oldu.
Ben uyuyorum. Tam sabah.
Tam sabah oldu. Ama yağmur yağıyor Allah.
Ali ben gidip ışınlanıp bir şeyler... <gasps> Sana ya...
Traitorius.
Ali beni vuramazsın ki. Ben ışınlandım bile.
Nereye ışınlandın? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Lan bu kuruş var.
Hey, benim kılıcımı mı aldın?
Hayır. Ben Game Mode'da şunu almıştım.
Benim canım çok azaldı, hemen öleyim.
Hemen pastayı.
Ali bak senin yanına ışınlandım. Ali bak ışınlandım sana.
Play soru yes. Ama soru yes.
Bye.
Ne? Aa, sen
Arkadaşlar özür dilerim. Aa, ne oldu ne oldu? Sana bak ışınlandım. Güzelim değil mi? Aa.
evet ama iyi misin?
İyiyim iyiyim. Aa, bütün Enderman güçlerim gitti ya.
Sen de
Öf.
bu adam olmuş.
Adama dönüşmek istedim. Ben ne yapayım?
Evet.
Artık ben hiçbir gücüm kalmadı ya. Ben ne yapacağım? Ay, havalı değil mi?
Evet ama.
Neyse ben yine de Enderman olmak istiyorum.
Önce
Anında Enderman oldum. Bana bak. Bak bana.
aa, unutmuşum ya. Tamam. Şunu koyayım. Evet. Ben biraz sonradan kıracağım.
Ali. Ali ben ışınlandım.
Baba da düşecekti az kalsın.
Bak ama ben ışınlanıyorum. Bye.
Dırıp dırıp dırıp.
Nereye ışınlandım ha?
İyi misin? Dur ben de göreyim. Oh.
Bye.
Canım çok azalmaya başladı.
Işınlandım Ali ben.
İyi mi? İyi misin?
Ben orada değilim ki. Sürekli.
Burada mısın?
Bye. Arkadaşlar bu kadardı. Bye bye.